Herkese yeni günden merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Valla dün soğanları topladık arkadaşlar. Şeye içeri götürdük. Daha doğrusu kapının önünde. Ondan sonra şimdi kalktık hemen. Sabahın serinliğinde şöyle sizlere Osmanköy'den bir günaydın diyeyim. Gününüzün güzel geçmesi dileğiyle. Şimdi patateslerimizi sökeceğiz arkadaşlar. Sabah ya, sabahları da sesim bazen böyle şey çıkıyor. Patateslerin yerleri belli zaten, kuruyor öbek öbek olduğu için. Onları şimdi patatesleri sökmeye başlayacağız. Haydi bakalım. Annem çapa getirmeye gitti. Ben de tripodumu getireyim. Evet, şöyle başladık patateslerimizi toplamaya arkadaşlar, bakın.
Hiç büyümemişler.
Hı?
Büyümemişler, yok diyorlar.
Küçük küçük şöyle.
Olsun yine.
Olsun.
Haşlamamış da.
Haşlamalık olur. Fırına atarız baharatlayıp, öyle de güzel oluyor. Tepsi. Şöyle biz toplayalım bakalım. İyi, havada güzel serin.
Sabahın yedisi tabii serin olur.
Vallahi üstüme hırka giydim ben.
He?
Üstüme hırka giydim diyorum şimdi.
Hı.
Altım şort, üstüm hırka olacak. Haydi ben de başlayayım bakalım.
Bu kadar şey yok da yine de.
Şöyle bir tane mi getirdin?
He?
Bir tane mi getirdin şöyle?
Ne?
Elindekine.
Yok var.
Hı. Şunları alacak mıyız? Hı.
İyi.
Sökecek miyiz yani?
Nasıl küsüm be? Bu tohumlardan dışarıya şöyle at da kenarda.
Aa,
Çıksın. Sonra başlayın bak şuradan baş.
Hı?
Şuradan şuradan başla.
Oradan mı başlayayım?
Sonra başlama mı?
Ha. E, ben orada benim için.
Yok oğlum. Baştan şöyle koca patates.
Buraları aldı ya babam gel.
Olsun yine de bir bak onlar ellerinden aldı. Tam çapalanmış olur.
Toprak da nasıl kurumuş?
Şöyle patatesler arkadaşlar. Hı. Şöyle yakın olsun ki.
Ha şöyle kapata kapata git açtığın yerleri.
Tamam. Şunlar iyi mi? Baksana bir yara oldu sanki.
Bunlar almadı.
Aldım değil mi?
Hiç çıkmıyor hiç.
Hı?
Hiç çıkmıyor.
Bence de arada bir çıkıyor şöyle.
Arada bir çıkıyor canım, o var da.
Hı hı. Böyle dolu dolu öbek öbek.
Yok yok.
Büyük büyük yok yani.
Kamera ama.
Hı, bak.
<laughs> E, herhalde yani.
Kamera resmen hali başka. Ya.
Değil mi?
Tabii. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Günaydın.
Günaydın.
İyisiniz?
Günaydın, günaydın.
İyiyiz Allah aşkına. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Tarla fasulye var. Onlara yol vereyim.
Heh.
Fırına gel. Odun var. Kim yapacaktı?
Hiç görmedim, bilmiyorum ki.
Ne yaparsınız, iyisiniz?
İyiyiz be ama serinde dedim. Şundan çıkarıvereyim. Hiç çıkmıyor, bir baksana.
Yok yok bizim de öyle. Ben günün yanında koydum da poşet getireyim uyan diye böyle koydum.
He. He.
Pişmiş şuralar çürümüşler.
He.
Bunları böyle tepsinin aşağı koyacağım.
Çıkmıyor.
Pek güzel olur ya.
He, artık öyle yapacağız. Ne yapalım ben?
Aha.
Çocukları iyi seviyorsa, küçükleri seviyorlar ya.
Aynı haşlarsın.
<laughs> Vereyim ben yesin.
Ha, ha.
<laughs> Öyle bir aman he.
Ne zaman geldin?
Siz ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
İyi.
Allah iyilik versin.
Siz de iyisiniz.
İyi Allah'a şükür ya.
İyiyiz be. Biz de ne yapalım, bir gidem gelem dedik. Bir on beş günde bir dolanıyoruz geliyoruz ya.
İyi, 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 iyi olur.
He.
Hı hı. Patatesleri çıkarmış olsun sen, iyi olur.
Öyle işte. He, zaten buruşmaya başlamış.
Ha.
Hı.
Ha yok yok. Kurtlular pit nokta nokta.
He.
Delik delik.
Ne bileyim ya, hiç olmuyor.
Yağmur yok.
Yağmur yok he.
Ne yapacağım? Bunlara tut vereceksin alt başa dök.
Öyle be artık ne yapalım he.
Ha, haşlarsınız. Güzel olur.
Öyle olacak artık.
Aha. Bir bakma.
Kayınlan ne yapıyor? İyi.
İyi bakalım şimdi.
He, iyi aman öyle olsun he.
İyi bakalım. Ne yapalım? Kendi ikiniz geldiniz anne baba.
He, Mehmet'le ikimiz geldik. Beyaz eşya vardı da onları şey yaptık. Getirdik, dün geldiler de. Adamlar dediler cuma günü gelin evde olun dediler. Artık mecbur gelmek zorunda kaldık.
Artanın etine gittin.
He?
Aşağıya artanın etine gittin.
Bir amca
Evet, şöyle patateslerimizi toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar, bakın. Şöyle yakın alayım sizlere. Uzaktan olmasın. <laughs> Vallahi hava serinken de şey yapalım. Yapalım dedik. Şimdilik şu kadar şöyle topladıklarımız bakalım. Üç sıradan çıkan patates. Öyle çok aman aman büyük patatesler şeyler çıkmamış arkadaşlar. Küçük küçük tepsilik patates çıkmış. Baksanıza şöyle şöyle. Bunlar güzel oluyor tepside. Hem haşlamalık lokmalık hem tepsiye koyup böyle baharatlıca yapması güzel oluyor. Bir damla yağmur yağmamış köye. Hiçbir şey olmuyor tabii. Vallahi. Annem de geldi arkadaşlar şimdi. Toplamaya devam. Ben de şu diğer sırayı geçeyim.
Soğanlardan sonra patatesler arkadaşlar şey yapılıyor. Toplanıyor. Tam haşlamalık olmuş patatesler, küçük küçük.
Hı hı. İyi şeydi ama o kadar şey değil.
Ha?
İyi iyi.
Ha.
Hı. Allah Allah, elimdeki çapayı.
<laughs>
Ayşe'nin patatesler de öyleymiş. Herkesin baksana öyleymiş. Daha da bizimki değilmiş. Yağmur yağmadı ki hiç. Yağmur yüzü görmedik patatesler. Ne olacak? Yine iyi. Şöyle bak, şöyle iki kişi yapıyor. Millet şöyle bir kazıyor, bir tencere patates çıkıyor. Nasıl güzel oluyor.
Evet.
Bizimkiler de tek tük. Onların beğenmedikleri.
Onlar da işte sulama var, şey var.
Tabii canım.
Ondan sonra bir de ilaç yapıyorlar arkadaşlar. Çoğu da öyle hani doğal mual diyor da çoğunda yok patates böceği ilacı, yok bilmem yaprağına bilmem ne değdi ilacı. Yok yok hep ilaç. Öyle bakma şey çıktığını. Ha tek bir farkları bizden sulama. Onun dışında hepsi böyle, hep ilaç.
Suluyorlar. Suluyorlar canım.
Hani sizler de izliyorsunuz, görüyorsunuz. Adamlarda ne sular akıyor. Şarıl şarıl suları var, kanalları var. Bura kuru toprak. Burada hani dediğim gibi evin şeyiyle ne su diyorlar? Şebeke su mu? Şebeke suyla hani olan bu bu kadar.
Evet, daha onu bile vermedik ki.
Yoksa
O bile yok benim. Hani doğru düzgün bu sene gelmedi.
yani biz bunlara böcek ilacı bile sıkmadık bak. Patatesleri değil mi? Yalan olmasın.
Ee, olmadı da.
Doğru, sıkmadık.
Bir de böcek de olmadı ama öyle.
Ha. Ondan dolayı. Hı hı.
Ya eski patatesler varmış, görüyor musun?
Hı hı.
Koyalım da bir haşlayalım. Kahvaltıda yiyelim bari.
Hı hı. Daha bunun yarısı kadar da burası sürülürken çıkar. Hep böyle olur ya.
He. Bak, eski patatese bak öyle kalmış, görüyor musun?
Hı.
Olsun aman Allah bereket versin.
Aynen o.
Kadın
Yani.
Kışlık etmedik zaten. Allah ne verirse ona razıyım.
Olduğu kadarıyla böyle işte artık ne yapacağım?
Aynen öyle.
Vallahi.
Sıcaktan artık yeniden filizleniyormuştu. Neredeyse.
Hı.
Bunları Beren'e vereyim de kuzum yesin.
Hı.
Anne ne? Bebek bebek patatesi.
Bebek patates.
Evet.
Dedim gelin misin dedim hiç ay şey yapmıyor. Annesi olmayınca.
Ha, gelirim demiyor değil mi kendi başına ya?
<laughs> Yani gelirim demiyor. Gelse gelir kalır da.
Kalır şey yapar.
Ha, şey yapar, gelir de.
Ama bir mızıtırsa da
Tabii şimdi annesinin yanında gelmek istemiyor.
bir mızıtırsa da vallahi
Yok bir şey yapmaz ya. Öyle şey değil çocuk.
oraya buraya gideceğiz deyince gerçi duruyor.
Duruyor böyle şey yani. İnşallah öyle şey değil çocuk. Emir biraz da şey yapıyor. Korkutuyor mu derler ne derler.
Aynen erkek çocuğu ya. E,
O biraz şey.
yoksa gören durur.
Çok şey olacak.
Birine iki patates topladı. Vallahi topla.
<laughs>
Burada da var, şurada da var diye diye topladı.
Memeciğim, memeciğim, memeciğim.
Ha.
Memeciğim bak burada da var der. Bir sene bir ilk gün ektik buraya. Ay, ne çıktıydı şuradan. Aynı buraya ekmiştik.
İlk sene işte.
İlk ektiğimiz seneydi.
İlk ektiğimiz sene hepsi oldu vallahi.
Hepsi.
Ne kabaklarımız oldu, nelerimiz oldu.
yirmi iki tane kabak olmuştu. Şuradan bir çuvala yakın patates çıkmıştı o zaman.
Ne?
Allah'a. İlk sene güzeldi de. Şimdi sene şey oldu.
Ama o buradan hiç çıkmadı ya. Buradan hiç çıkmadı anne.
Çıkmaz.
Allah Allah. Biz böyle toplamaya devam edelim arkadaşlar.
Baba yerlerde bile yok.
Son şeye sıraya geçti annem, şöyle şuraları bitirdik tamamen. Şunlar da topladıklarımız arkadaşlar, bakın şura. Şöyle.
Ektiğimiz bile çıkmadı. <laughs>
Olsun aman, olduğu kadar uğraş oldu bize işte.
Olacak.
Yani bah şey, evimize geldiğimizde bir bahçemize uğraş oldu.
Baksana kupkuru toprak.
Evet. Öyle.
Yüzünü de kırmızı yaptım, temizleyelim. Sürüme hazır olsun.
Hiç şöyle iri iri büyük büyük avuç avuç şey çıkmadı ya patates. Büyüklerden çıkmadı, küçüklü çıktı. İyi, sıcak basmadan hallettik vallahi arkadaşlar. İyi oldu ha.
İyi oldu. Patatesi. Biraz sonra sıcak çıkar. Yapamam.
Hiç yapamayız.
Bunlar da eski patates. Tamam şuraya. Geri çıkmasın tavuklar yiyor.
Tavuklar şey yapıyor.
Şöyle tavuklar.
Öyle. <clears throat>
Tamam bitti.
Bitirdik.
Patates hasatımız bitti.
Aynen.
Bugün şeyler var, patatesler var.
Köpekler. Kaju. Kaju. Kaju al. Şşt. Kaju. Balkon sevdalısı. Buraya gelince oraya çıkmayı bir seviyor. Serince. Serini seviyor. Hiç sıcağı sevmiyor. Bak burada hiç uyuyor mu? Uyumuyor. Ankara'da <coughs> akşama kadar uyuyor. Hiç dokunmasan akşama uyuyor. Burada hiç yatmıyor bak. Dışarı çıkıyor, kuşlara bakıyor. Hava serin. Küçük yavrular herhalde büyükleri mi kızıştırıyor, ne yapıyorsa. Nasıl bak havlıyorlar. Savaş çıktı.
Oralarda da mı vardı?
Bir yerlerde vardı ya.
Ha, onlara bakacağım.
Aha, bilmiyorum oldu. Hmm.
Sürülürken çıkar artık onlar da.
Sürünürken çıkacağım.
Hmm.
Sürünürken bir şey çıkar. Bunlar geçen seneden babam dursun dediği patatesler bak hiç yok.
Soğanlarımızı da şey yaptık, bitirdik. Burayı da şey yapalım, tırmıklayalım ya. Böyle. Şöyle şuradaki otları falan annem yoldu arkadaşlar. Yeşil olan otlar vardı. Onlar böyle toprağın üstünde kurusun. Şuralar falan kurusun. Çapa yapana kadar. Çapa yapmadan önce bir tırmıklarız. Ondan sonra çapa yaparız. Bakın şöyle soğanlarımızın arta kalanları falan. Böyle patateslerimizi de topladık. Kapının önündeki otları yoluyor annem de. Şuradaki atma çiçeğini söktük. Naneler duruyor mu, kurumuş mu anne?
Duruyor.
Güneş de yavaştan çıkmaya başladı artık.
Haydi bakalım artık. Kahvaltımızı yapalım. Bahçenin işlerini bitirdik. Yukarı çıktık arkadaşlar. Şimdi şöyle patatesleri topladık. Saat de dokuza doğru geliyor. Annem de kahvaltı hazırlıklarına başladı. Şöyle yumurta haşlıyor. Patates kızartacağız. Çay suyu koyduk. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Acıktık. Çay demlenmedi değil mi daha?
Demedim.
Böyle
Balkona hazırlandı. Balkonda için.
olur. Ay.
Aşağısı da güzel de. Şimdi
Aşağıya indirmeyi ama. Şimdi balkonda şurada yiyelim hazırca. Daha iyi olur.
balkonu süpüreyim mi?
Hı?
Masanın üstüne öyle sileyim. Balkonu diyorum süpüreyim de öyle sileyim.
Ha dün çekirdek çitledik. Dün çay falan demledik arkadaşlar. Misafirimiz vardı. Ondan sonra çekirdek falan çitlendi. Çay içildi. Kaju. Ha? Koş koş koş. Koş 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 gel. Gel. Gel dışarı çıkalım hadi gel. Dışarı çıkarayım dedim de tasmasını taktırmadı. Şöyle takayım dedim karıştırdı iyice, baksanıza nasıl oldu.
Aşağıda mı biliyor musun?
Takılmadı. Bilmiyorum ki anne. Gel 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 koş koş koş. Yakalayın şunu bir. Şunu bir yakalayın. Şunu bir yakalayın. Patateslerimiz kızarsın şöyle. Yumurtalarımız da olsun.
Böyle kahvaltımızı hazırlayalım bizler. Bizler kahvaltımızı hazırlayalım. Patateslerimiz şöyle kızarıyor arkadaşlar. Bakın yumurtamızı da annem soğutsun. Şuraya da kahvaltılıklarımızı hazırladık. Balkonda kahvaltı yapalım. Misafirimiz de gelecek şimdi. Kahvaltılarımız hazır.
Servis tabaklarını çıkarsana.
Hangisi?
Bir iki
Tamam. Haydi bakalım bizlere afiyet olsun.